Manşet. Gerçek çok net.
Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü'nce Arsen Bey Yangın İlk Müdahale Ekip binasında orman yangını tatbikatı gerçekleştirildi. Basın mensuplarıyla bir araya gelen Orman Bölge Müdürü Koç, orman yangınlarıyla mücadele konusunda gerekli tüm tedbirleri aldıklarını ve hazırlıkların yapıldığını belirterek bölgede bu İHA'ların 24 saat boyunca gözetleme yapacağını ve yangın erken müdahale konusunda kendilerine yardımcı olacağını söyledi.
Yangınla mücadele 12 ay boyunca sürüyor ama 4 ayımız özellikle yangın açısından riskli. Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayı, bu 4 ay içerisinde en riskli yangınların çıkacağı dönem. Bunun başlıca sebebi de anız yangınları. Bahçelerde çalı çırpı toplayıp bir kenarda yakmak ya da piknik. Havanın, yağışların azalması, güneşin daha etkili olması ağaçları ve ağaç altındaki örtüyü kurutuyor, daha kolay tutuşur hale getiriyor. Dolayısıyla bu 4 ay içerisinde yangın çıkma ihtimali ve büyüme ihtimali artıyor. Biz ekiplerimiz olarak Haziran ayından itibaren her türlü önlemimizi aldık. Teknik donanımımız yerinde, elemanlarımız tecrübeli. Kahramanmaraş olarak şanslıyız o açıdan. Ancak müdür beyin de belirttiği gibi yangınların %90'ı insan kaynaklı. Dolayısıyla bu %90 insan kaynaklı yangını önlemenin en temeli de insanları bilinçlendirmek. Bu insanları yangın konusunda duyarlı hale getirmek.
Burada malumunuz bizim yangın ekiplerimiz, yangın işçilerimiz 24 saat usulüyle bu yangın sezonunun başlaması münasebetiyle 24 saat boyunca burada bekliyorlar. Hazır bir nazır bir şekilde bekliyorlar. Yangın mevsimi 1 Haziran itibariyle başlamış durumda. Şu ana kadar ciddi bir yangın geçirmedik. Hazırlıklarımızı biz biliyorsunuz 12 ay boyunca devam ediyoruz. Orman Bölge Müdürlüğü ve Orman Genel Müdürlüğü olarak şu anda yangına hazır ve nazır bir şekilde bekliyoruz. Tabii temennimiz bu 2021 yılında da yangın sezonu boyunca ya büyük yangınlar geçirmeden hiç yangınsız dua ediyoruz ama mutlaka insanoğlunun olduğu yerlerde, özellikle bizim gibi Akdeniz iklim kuşağında olan bir ülkede yangın kaçınılmaz bir gerçek arkadaşlar. Yani çünkü vatanda biliyorsunuz yangınlarımızın %90'ı insan kaynaklı oluyor. Bu bizim ülkemizde de öyle ve diğer ülkelerde de yangınların olduğu ülkelerde de böyle. Geçen sene Maraş, şu ana kadar Maraş bölgemizde, Maraş ilimizde, Kahramanmaraş ilimizde 31 adet yangın oldu. 19 hektar civarında da bir kaybımız var. Bunun çoğunluğu örtü yangını. Yani ağaç zararımız çok az. Yaklaşık 17 hektar örtü yangını, 2 hektar civarında da bir tepe yangınımız oluştu.
Manşet. Gerçek çok net.